Arkadaşlar merhaba. Bugün on yedi Ocak Cuma. Hepinize iyi günler. Şimdi şirketlere ait haberler var. Bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk haber Orge Enerji'nin arkadaşlar. Orge Enerji'nin yeni iş ilişkisi haberi. İstanbul Havalimanı M R O tesisleri Hangar A B projesine ilişkin sözleşme bedeli artışı. Burada açıklama şöyle: şirketimizin devam eden işleri arasında yer alan İstanbul Havalimanı bakım onarım tesisleri Hangar A B projesinde işveren Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş ile devam eden üç milyon dokuz yüz bin dolar artı K D V ve yüz on sekiz milyon T L artı K D V tutarındaki sözleşme büyüklüğü işveren ile yapılan protokol çerçevesinde yeni birim fiyatlarla üç milyon dokuz yüz bin dolar artı K D V ve yüz kırk dört milyon yüz otuz dört bin T L artı K D V olarak revize edilmiş arkadaşlar. İşin otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihine kadar bitirilmesi planlanıyormuş. Orge Enerji'ye bir bakalım. Orge Enerji bugün nasıl fiyatlanıyor? Orge Enerji tarihinin en yüksek seviyelerinde arkadaşlar. seksen yedi T L seksen beş kuruş, yüzde üç buçukta bugün düşüşte fiyatlanıyor. Daha önce geçemediği yerler test ediliyor. Yine buralar geçilemiyor. seksen sekiz bandı daha önce de geçmişte Şubat iki bin yirmi dörtte test edilmiş ama geçilememiş. Hatta yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört sonra yine Aralık ayı içerisinde de buralar denenmiş arkadaşlar ama geçilememiş. Evet, Orge Enerji'nin grafiği bu şekilde ama görünüm olumlu arkadaşlar hissede. Bunu sizlere söyleyeyim. Şurada sadece bir boşluk bırakarak çıkmış. Bu boşluğun olduğu seviye yetmiş bir T L. yetmiş bir T L ile yetmiş dört yetmiş beş bandında bir boşluğu var. Bu boşluk henüz kapanmadı Orge Enerji'de. P C İletişim'in bir haberi var arkadaşlar. Pay geri alımı yapmışlar. P C İletişim paylarını geri toplamaya devam ediyor. on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde on altı T L yetmiş beş kuruş fiyattan pay başına arkadaşlar on altı T L yetmiş beş kuruştan on bin T L nominal değerli P C İletişim payları geri alınmış. Bir bakalım P C İletişim nasıl fiyatlanıyor? P C İletişim paylarını topluyor. Şu anda elli günlük yönü aşağı doğru ama P C İletişim de boşluk bırakarak düşmüş. Daha önce de mesela bakın burada boşluk bırakarak çıkmış hisse. Sonra bu boşluk kapanmış. Görüyor musunuz arkadaşlar nereye kadar? on dört T L'ye sonra düşmüş. Yani tarih olarak yirmi Mayıs iki bin yirmi dörtte bir boşluk bırakarak çıkmış. O boşluk ne zaman kapanmış? altı Ağustos iki bin yirmi dörtte kapanmış.
Burada da bir boşluğu var. yirmi T L'de bir boşluğu var. Şu anda ise on altı T L yetmiş dört kuruştan yüzde bir nokta on iki düşüşte fiyatlanıyor. Şu anda hissenin bulunduğu seviyeler de geçmişte Temmuz iki bin yirmi üçte gördüğü seviyeler arkadaşlar. Diğer haber Nibaş, Niğde Beton Sanayi ve Ticaret A Ş'nin kayıtlı sermaye tavanı artırılması hakkında bir haberi var. iki yüz milyon kayıtlı sermaye tavanı yedi yüz elli milyon T L olacak. Yani burada beş yüz elli milyon T L sermaye tavanını şirket artıracak. Yani oransal olarak bakıldığında yüzde iki yüz yetmiş beş oranında sermaye tavanını artıracaklar. Yönetim kurulu on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihli toplantısında böyle bir karar almış. Gerekli izinleri almak üzere de S P K'ya ve Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'na başvuru yapılacak ve sonra da yapılacak ilk genel kurul toplantısında onaya sunulacak arkadaşlar. Bununla ilgili karar almışlar. Nibas, Nibaş, Niğde Beton. Nibaş, Niğde Beton Sanayi bugün yüzde iki düşüşte fiyatlanıyor. on yedi T L elli altı kuruş. Daha önce yani çok sert hareket yapan bir hisse. Yani geçmişte ise doksan T L'leri görmüş arkadaşlar. doksanlı bantları görmüş. Şu anda on yedi T L elli altı kuruş. doksan T L'yi gördüğü zaman iki bin yirmi Aralık ayında doksan T L'leri görmüş. Diğer haber Işık Plastik'in bir özel durum açıklaması var. Kapasite artırımı ile ilgili Işık Plastik Sanayi ve Dış Ticaret Pazarlama A Ş. Açıklama şöyle. Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Işık bir fabrikasında tahminen otuz bir sıfır üç iki bin yirmi beş tarihinde üretime geçecek ve endüstriyel levha ürün kapasitemizi yıllık beş bin ton artıracak olan endüstriyel levha hattı makinasının kurulumuna on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde başlanmıştır. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde yerleşik yüzde yüz bağlı ortaklığımız olan Plast endüstriyel levha hattı makinasını on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle üretime almış olup bu firmamızda da endüstriyel levha ürün kapasitesi artışı yıllık beş bin ton olacakmış arkadaşlar. Yani oransal olarak ne kadar artıyor? Bununla alakalı bir bilgi vermemişler. Sadece yıllık kapasite artış rakamını paylaşmışlar. Işık Plastik I S K P L bir bakalım. Işık Plastik nasıl fiyatlanıyor? Işık Plastik de tarihinden yüksek seviyesinde on dokuz T L'de fiyatlanıyor. yüzde bir nokta üç düşüşte fiyatlanıyor arkadaşlar. Yani şuralarda Golden Cross olmuş. Golden Cross olduğu yer yaklaşık on T L. Golden Cross Haziran iki bin yirmi dörtte oluyor. Neredeyse Golden Cross'tan sonra yüzde yüz hisse yükselmiş arkadaşlar. Şimdi şu an itibariyle borsamızda en fazla yükseliş yapan hisseler Yonga, Akenerji, bunlar e, tavan olmuşlar. Kuront yüzde sekiz nokta bir yükselişte, Pehol yüzde yedi nokta yedi, Papilon Savunma yüzde yedi nokta altı, Despek Bilgisayar yüzde altı nokta sekiz. Şöyle aşağı doğru bir bakalım.
Türkiye Sigorta yüzde dörde yakın bir yükselişi var. İndeks Bilgisayar yüzde üç nokta yedi yükselişte. Kale Seramik yüzde üç nokta altı yükselişte. Ral Yatırım Holding yüzde üç buçuk. Natural Enerji yüzde iki nokta altı yükselişte. Düşenlere bir bakalım. En fazla düşenlerde Şekerbank yüzde dört nokta altı düşmüş. Orge Enerji yüzde üç nokta dört düşmüş. Otto yüzde üç nokta altı. Oyak Çimento yüzde üç nokta üç. Çağdaş Cam yüzde üç nokta üç düşüşte arkadaşlar. En yüksek işlem hacminde de Türk Hava Yolları yedi nokta yedi milyar işlem hacmi var. Türk Hava Yolları yüzde bir nokta üç yükselişte. İş Bankası'nda beş nokta iki milyar işlem hacmi yüzde sıfır nokta sekiz yükselişte. Yapı Kredi Bankası dört nokta altı milyar işlem hacmi yüzde bir nokta üç yükselişte. Akbank üç nokta dört milyar işlem hacmi yüzde bir nokta bir yükselişte. Yani bankalar önderliğinde bir yükseliş var. Garanti Bankası da yüzde bir nokta altı yükselişte. Gülermak yeni halka arz yüzde beş yükselişte arkadaşlar. üç nokta iki milyar işlem hacmi var. Ereğli iki nokta bir milyar işlem hacmi var. Ereğli'de de yüzde sıfır nokta otuz beşlik yükseliş var. Bimas'ta bir nokta dokuz milyar işlem hacmi yüzde bir yükselişte. Pegasus'ta yüzde üç yükselişte fiyatlanıyor. Pegasus'ta da işlem hacmi bir nokta sekiz milyar. Şöyle endekse baktığımda endeks yüzde sıfır nokta yedi yükselişte arkadaşlar. Yani Türkiye Sigorta yine gidiyor. Sigorta şirketleri yatırımcısına güzel kazandırdı faizlerin yüksek olduğu dönemde ve faizler hala yüksek. Sizlerle şu bölgede paylaştık Türkiye Sigorta'yı tekrar on iki bandında. Şu anda on yedi T L'de. Ve güzel de bir çanak oluşturmuş arkadaşlar. Şu çanak eğer kurbu olup ve çanak kadar yukarıya giderse Türkiye Sigorta şurası, yani eğer bu formasyon çalışırsa çanak, kurp ve çanağın boyu yaklaşık olarak yirmi dokuz T L'ye denk geliyor. Eğer bu formasyon çalışırsa hedef fiyat yüzde yetmiş var o seviyeye kadar arkadaşlar Türkiye Sigorta'da ve Golden Cross'ta oldu hisse. on altı T'de Golden Cross oldu. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Türkiye Sigorta bugün de yüzde dört nokta iki yükselişte on yedi T L yirmi beş kuruştan fiyatlanıyor arkadaşlar. Ve şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.